Bizimkilere bakıyorsun, anne Müslüman, baba Müslüman, hacı amca beş vakit namazlı, çocuk da gidiyor sapıtıyor bir yerlere. Sen bir nefesine bile hükmetme kuvvetin yok. Sen hangi kuvvetle kalkacaksın da hesap soracaksın veya karşı geleceksin? Bu sınırlı olmayı kabul etmek gerçeği kabul etmektir. Bu eziklik psikolojisi değildir. Yoktan var edeni hiçbir şey yoktan var edemez.
Maalesef ateizm, deizm ülkemizde gün geçtikçe artıyor. Bu ateistlerin, deistlerin meşhur sözleri de Allah'ın varlığına deliliniz nedir diyorlar. Bizim bunlara delilimiz, nakli, akli, mantıki yönden delillerimiz nedir hocam?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Şimdi dünyaya baktığımız vakitte görüyoruz ki insanlar muhtaç yaratılmış. Bu insanın ihtiyacı var. Nasıl yemeğe, içmeye, barınmaya ihtiyacı var, giysiye ihtiyacı var. Bu şekilde inanca da ihtiyacı var. Bir şeye inanacak. Ama maalesef derin dünya aklı, şeytana kulluk yapan İsrailoğullarının akılları dünyada egemenliğini ortaya koyduklarından dolayı her fırsatta hem medyada hem eğitimde vesaire gençlerimiz zor durumda kalıyorlar. Dedeler, babaanneler, anneanneler eski Anadolu irfanı aşağıda aktarım olmayınca hani muhabbet, sohbet, adab, ahlak çerçevesinde bunu da kaybedince özellikle büyük şehirlerde bu sefer yerinden de medrese sağlam bir eğitim almayınca insan çok zor duruma kalıyor. Ondan sonra başlıyor sarmaya makara gibi. Çünkü hepsinin bir inanası var. Normalde inançsızlık da bir inanç.
Değil mi?
İnançsızlığa inanıyor.
Evet.
Yani inancın dışına çıkma diye bir şey yok. Aynı bu hava atmosferi gibidir.
Biz Allah'ın varlığına inanıyoruz. O da diyor ki yokluğuna inanıyorum diyor.
O da yokluğuna inanıyor. O da bir inanç içinde kalıyor aslında.
İkisi de inanç. Evet.
Doğruya inanamıyor ama. Çünkü şeytanın çok yolları var yanlışa doğru. Doğru tek yoldur. Tek yolda nefis var, engel, şeytan var. Bir de şeytanlaşmış insanlar, ortamlar, eğitim sistemi vesaire bunlar maalesef böyle oluyor. Şimdi var. Ben de ateistlerle çok karşılaştım, oturdum, konuştum, tartıştım vesaire. Bunlar da en çok hani gör, görmediğine inanamıyor, görmeye çalışıyor. Ama dikkat eder misin? Aklını görmeye çalışmıyor hiç. Aklını görmeye çalışmıyor. Mesela akıllı kimse görebilir mi? Aklı kimse göremez. Onun için felsefeciler aklına ne demiş? Cevher demiş. Yani bunu diyebilmişler. Aklı göremiyor çünkü. Akıl kendisi hakkında hüküm veremiyor. Akıl mesela bir sürü işlemi yapar ama akıl akıl hakkında bir işlem yapamaz. Yapamaz. Çünkü kendisini keşfedemez.
Ruh da aynı değil mi hocam? Ruh, ruhu da göster desen, değil mi?
Ruh da aynı, akıl da aynı, kalp de aynı. Aynı bunların hepsi. Peki bu ateistlere baktığımız vakitte en basit şey. Mesela dünyada bakıyorsun doktorlar, Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de felsefeciler, kimyacılar dürüstse eğer İslam'ı buluyor. Çalışıyor, çalışıyor, çabalıyor vesaire, bütün hesaplar alt üst oluyor geldiği noktada. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i araştırmaya başlıyor ve İslam'ı ilan ediyor. Bizimkilere bakıyorsun, anne Müslüman, baba Müslüman, hacı amca beş vakit namazlı, çocuk da gidiyor sapıtıyor bir yerlerde. Ondan sonra Ben ateistim, ben inanmıyorum, ben görmüyorum filan. Şimdi inanca gelince büyük bir tane makine yapmış olduğunu farz etsek. Ateistle karşılaştı mı sorun. Bir tane makine var ama bu makineyi kimse bilmiyor. Üreticisini de kimse bilmiyor. Ateiste bu makineyi gösterdiğim vakitte o makine hakkında ilk aklına gelecek soru, söyleyecek yorum nedir? Kim tasarlamış? Nasıl tasarlamış? Soru budur bak. Kim yaptı? Nasıl yaptı? Ne güzel yaptı veya ne çirkin yaptı? Ne akıllı adammış. İlk yorum budur.
Yani ilk yorumu kendi kendine olmuş, tesadüfen olmuş olmaz.
Kendi kendine olmuş değildir. Dünyada, dünyanın bütün aklını yan yana getirsen kendi kendine olmuşu kimse söyleyemez. Bu cihaz hakkında.
Tesa- tesadüfen, rastgele onların meşhur sözleri.
E tabi yani rastgele işte havada uçuştu. İşte bu me- mekanizmalar yan yana geldi. Birisi bilye oldu, birisi somun oldu, birisi bilmem ayna oldu, birisi bilmem e, kaporta oldu. Bunlar yan yana geldi işte birleştiler. Ondan sonra yazılımı şöyle oldu, böyle oldu filan. Böyle bir cihaz ortaya çıktı filan. Böyle bir şey yok. Hiçbir akıl bunu kabul etmez. Kim tasarladı? Ne zaman tasarladı? Nasıl tasarladı? Kim icat etti? Soru budur.
Yani sorunun içinde kim var?
Kim var ha? Özne var. Kim var? Bunu kim yaptı? Şimdi bir de ne var? Bu kainata yedi kat yerler, gökler, yıldızlar, gece gece oluyor, gündüz gündüz oluyor, mevsimler, bu kadar gidişat. Bu olmadan önce ilk kim yaptı? Ateist de bunu sor. Kim, ne, nasıl çıktı bu?
Onların yanında Big, Big Bang'leri mi var hocam?
Ha, onlar diyecek ki şimdi işte efendim bunların hepsi birbirine böyle mezc olmuş, karman çorman böyle olmuş. Ondan sonra bir patlama olmuş, gaz sıkışmasıyla bir patlama olmuş. Patlamadıktan sonra birbirinden ayrıldı işte. Ay, güneş, dünya, gezegenler böyle çıktı, dönmeye başladı. Sonra yüzmeye başladı.
Ne patlamalar.
Yörüngede ha böyle patlamadı. Şimdi bunu söyleyecekler. Peki ne zaman bu bilgiye ulaşmış onu sor ona. Ne zaman bu bilgiye ulaşmış? Kaç sene öncesinde bu bilgiye ulaşmış? otuz sene kırk sene önce bilim bunu buldu diyecek sana. Bilim otuz kırk sene önce bunu buldu. Peki bin dört yüz küsur sene önce ortaya bir adam çıkıyor. İsmi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bu yerleri gökleri yoktan var eden zatın göndermiş olduğu son peygamberim diyor. Ve bütün müşrikler de onun hakkında doğumundan o saatine kadar bir tane yalanına şahit olmadıklarından sebep Muhammedül Emin diyor. Böyle eman sahibi, emniyet sahibi bir zat sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın varlığından birliğinden haber veriyor ve dünyaya büyük reset çekiyor. O reset nedir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ona inen bu ayetler içerisinde bu dünyadan işte bir birleşikti sonra ayrıldı filan bundan bahsediyor. Estaizu billah. Evelem yerellezine keferu ennes semavati vel arda kânetâ ratkan fefeteknâhumâ. Sadakallahu azim. O kafirler görmediler mi? Bak bir de kafirlere söylüyor. Demek bu bilim kafirlerin elindeyken bunu görecekler. Bak günümüz kafirlerine kadar geliyor bu. O kafirler görmediler mi? Bilmediler mi? O yerler, o gökler hepsi birbirine bitişikti ve biz onları ayırdık. Kânetâ ratkan Fefetaknahuma. O yerleri gökleri birbirinden biz ayırdık diyor Allah Celle Celaluhu. bin dört yüz sene önce ümmi olan peygamber hiç bir kitap okumamış, okuma yazma öğrenmemiş. Hiç. Ama bin dört yüz sene sonra keşfi olacak gezegenle, dünyamızla ve evrenle alakalı muciz, yani insanı aciz bırakan bir cümle Allah tarafından gönderildiği söylüyor. İşte dürüst çalışan bir adam, bilimde, ilimde dürüst çalışan bir adam, akla uygun olarak çalışan bir adam, neticesinde Kur'an-ı Kerim'i araştırdım, bu ayete geldiği vakitte diyor ki bu ayet Allah kelamından başkası değildir. اَوَلَمْ يَرَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ, bütün gökler, yerler kânetâ ratkan, bitişikti. فَفَتَكْنَاهُمَا, biz onları ayırdık. Al sana Big Bang. Bu Big Bang Allah Celle Celaluhu bu şekilde ayet-i kerimesinde söylüyor.
Ama onlar o gazın, sıkışmanın, o Big Bang'in kendi kendine olduğunu yaratan Allah, bir de yani kendi kendine bu dizayn nasıl kurulacak bir patlamayla?
O, onu yaratan da o. Yaratan da o. Şimdi bak İbrahim Aleyhisselam'dan tam bilim olarak yaklaşalım ayetlere.
Yaratıcıyı inkar ediyorlar.
İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı değil mi? Nemrut onu ateşe attı mı? Attı. Ve yanmadı. Bak yanmadı. Ateist e, düşüncenin, ateist bombardımanın çok daha baskın olduğu bundan kırk elli yıl önceki din hocaları talebelere bunu anlattıkları vakitte talebeler olduğu gibi direkt inanmıyoruz biz buna diyorlardı. Bu korkakların inancı diyorlardı. O zaman hoca bilimsel olarak onlara bak nasıl susturmuş. Şimdi ateş yakmaz. Ateş yakar mı? Hakikaten ateş yakmaz. Oksijen yakar. Peki ateşe baktığın vakitte oksijen. Oksijenin olmadığı yerde ateş alev alır mı? Almaz.
Onun için yanan bir şeyin üstüne hemen battaniye örtüyorlar bilmem ne.
Oksijen örttün mü oksijeni kestiğin vakitte o daha yanmaz. Yayılmaz, yanmaz o. Yakamaz. Peki oksijene baktığın vakitte neyden meydana geliyor? Atom. Peki atom atom var. Atomun kenarında ne var? Moleküller. Moleküller her o atomun etrafında ne yapıyor? Dönüyor. Onun dönmesinden meydana gelen enerjiyle alev oluyor, ateş oluyor. Ateş yanıyor. İşte bilimi insanlara anlatıyorlar, çocuklara öğretiyorlar. Ama bu bilimin iman yönünü anlatmıyorlar, öğretmiyorlar. İman yönü nedir biliyor musun? O molekülleri o atomun etrafında döndüren güç nedir, kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Döndürmese onu yanmaz. Döndürürse yanar. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Biz dedik ki diyor ey nar, ateş, kuni berden ve selamen, soğuk ve selamet ol ala İbrahim, İbrahim'e karşı. İbrahim Aleyhisselam'a karşı. Ateş de onu yakmadı. Yakmadı, tek başına millet Hanif dinden bütün o zamanın insanlığa, insanlarına İslamiyet'i öğretti, tesis etti, tatbik ettirdi İbrahim Aleyhisselam. İman böyle bir şeydir.
Şimdi o zaman şöyle, yani bir insan, akıl, vicdan sahibi bir insan, mantık sahibi bir insan o zaman şöyle düşünecek. Arayı ben şöyle bir gireyim mesela.
Biz iman ettik. Olan her şeyin Allah'ın yarattığını ve Allah'ın yönettiğini söylüyoruz. Bu kadar işlemler, işler Allah'ın varlığıyla, Allah'ın yaratmasıyla oluyor.
Evet. Evet.
İman edenlerin delili, düşüncesi bu.
Evet. Evet.
Ateistlerin düşüncesi de bunların hepsi kendi kendine oluyor, tesadüfen oluyor, rastgele oluyor. Şimdi bir insan akıl sahibi ve vicdan sahibi insan, yani bunu dürüst bir insan elini böyle masaya koyup diyecek kardeşim hangisi daha mantıklı?
Dürüst. Ha, dürüstse. Evet. E tabii hangisi daha mantıklı?
Hangisi daha mantıklı? Yani bu kadar he, bu kadar olan şey kendi kendine mi oluyor, tesadüfen mi oluyor, rastgele mi oluyor, yoksa bir yaratıcı mı var?
Akletmez. Evet. Evet. İşte Allah Celle Celaluhu hep onlar hakkında öyle buyuruyor ya. Gözleri var görmez. Kulakları var duymaz. Kalpleri var akletmez.
Evet.
Çalışmaz. Onlar hayvanlar gibidir. Hayvanlardan daha aşağıdır. Hayvan mükellef değil. Mükellef olduğu şeyleri de yerine getiriyor hayvan. Ama o mükellef mükellef olduğu şeyleri yerine getiremiyor.
Hatta hocam ha, şeytandan da aşağı değil mi?
Onun için daha aşağıdır.
Çünkü çünkü şeytan Allah'ın varlığına inanıyor, Kur'an'da geçiyor, ahirete inanıyor, hesaba çekileceğine inanıyor.
Hepsinden aşağı. İnanıyor. Ve sen yarattın diyor.
Evet, sen yarattın.
Beni de sen yarattın, onu da sen yarattın diyor.
Halak.
Halakteni min narin ve halaktahu min tin diyor. Beni sen yarattın, onu da sen yarattın. Aslında şeytanı kafir eden Allah'ı inkar etmek değildir.
Şeytan bile ateist değil yani.
Değil.
Ayetle sabit.
Şeytan Allah'ın hükmünü inkar ettiği için kafir oldu.
Evet.
Hükmünü kabul etmedi.
Yani ateistlik öyle bir büyük bir günah, vebal ki şeytandan bile daha büyük bir iş yapıyorlar.
E, tabi ya şeytan onları bırakmış kendine.
Bir inanıştalar.
Tabii. O nefs emmare böyle bir böyle bir pislik insanı nelere sokuyor görüyor musun? Peki görmeye gelelim. Görmek var ya, görmek. Görmek, duymak, görmek. Şimdi Allah'ı görebilir misin? Allah'ı eserleriyle görürsün. Huvel evvelu, estaizu billah. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin. O evveldir. Yani ev, evvel ne demek? Ondan önce hiçbir şey yoktu. Sadece o vardı. Vel ahiru, ahirdir. Ne demek? Her şey yok olacak, yok olmayacak. Tek zat Allah'tır Celle Celaluhu.
Cennet.
Ve zahiru, zahir ne demek? Bütün sıfatlarıyla, fiilleriyle, eserleriyle zahirdir. Bunu biraz açalım. Nasıl zahir oluyor? Mesela şu oturduğumuz koltuk. Biz bu koltuğa baktığımız vakitte ilk aklımıza gelen şey dersin başında olduğu gibi ne? Bu koltuğu kim yaptı? Biri çizdi, tasarladı, birisi eline aldı, yaptı, etti değil mi? Birleştirdi, yaptı. Bu kainata baktığın vakitte, kendine baktığın vakitte, etrafına baktığın vakitte değil mi? Hepsini yapan, yaratan, yaşatan bir zat var. Bütün eserleriyle zahir. Allah Celle Celaluhu. Eserleriyle. Vel batın. Zatıyla da batın. Yani gizli. Zatıyla gizli, eserleriyle zahir. Şimdi bu göz onu göremiyor. Göremez tabii. Niye göremez? Çünkü Allahu Teala Hazretleri sınırsızdır. Bu göz sınırlıdır. Çok uzağı göremezsin. Çok yakını göremezsin. Karanlık olsa göremezsin.
Aşağı göremiyor.
Duvar olsa göremezsin.
Duvarın arkasını göremiyor.
Arkası göremezsin. Çünkü sınırlı. Sınırlı olan göz, sınırsız olan Allah Celle Celaluhu Hazretleri nasıl görsün? Sınırlı olan kulak. Mesela kulağın bir ses algılaması için bir ayarı var. O ayardan daha aşağı sesleri algılayamaz. Daha yüksek sesleri algılayamaz. O ayarında olan sesi ancak algılayabilir.
Kapasitesi kadar.
Kapasitesi kadar aynı.
Bu göz için de geçerli.
Evet, sınır. Sınır var. Aslında akıl da sınırlı. Akıl bulabilir. Ama akıl iman demiyor bak. İmanda kalp diyor. Dille ikrar, kalb ile tasdik. Akılla tasdik demiyor bak. Çünkü aklın sikleti çekmediği yerler var. Mesela sonsuzluğu aklın sikleti çekmez. Mesela yani Mevla Teala Hazretleri gaybi olan şeyleri aklın sikleti çekmez. Akıl bunları bulabilir ama ötesine gidemez.
Akıl mesela ruhu anlatabilir mi yani?
Al- algılayamaz.
Buradayım ama ölüyorum.
Algılayamaz.
Aynı ceset burada kıpırdamıyor.
Aynen uyurken de öyle.
Aynı uy- uy- uykuda var.
Uyurken de öyle. Şimdi akıl bu sikleti çekmez. Kalp çeker. Allah kalp gibi bir kuvvet vermiş bize. Ve kalb ile tasdik istiyor Allah bizden. Aklını tasdik yönünde çalıştırabilirsin. Çalıştır. Akletmez misin? Tefekkür etmez misin? Düşünmez misin? Algılamaz mısın? Tefekkuh etmez misin? Yani ince anlayış. Bunların hepsi akılda var. Ama tasdik neyle oluyor? Kalp. Dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Tas, e, kalp sorumludur. Tasdikten kalbi sorumludur insanın. Aklın her şeyi alacak diye bir şey yok. Alabildiği kadar alır. Alamadığı yerde, durduğu yerde, aklın sikletinin çekmediği yerde kalp devreye girer. Kalp devreye girer, kalp işi tamamlar.
Ve huve ala külli şeyin kadir der.
Allah her şeye kadirdir, bitti.
Kadir der.
Kalp devreye girer. Şimdi niye göremiyormuş? Sınırlı. Akıl da sınırlı. Aklın sınırından az bir şey bahsedelim. Gözün sınırı, kulağın sınırını söyledik. Bir de aklın sınırını. Mesela dört yaşındaki olan bir çocuğun aklıyla on yaşındaki olan bir çocuğun aklı aynı değildir. Değil. Çünkü on yaşındaki olan bir çocuk daha bir akıl edebilir. dört yaşındaki olan bir çocuk daha korunmaya muhtaçtır. Çünkü akledemiyor. Peki on yaşındakiyle yirmi yaşındakinin aklı aynı mıdır? Değildir. Allah bize aklı ne kadar vermiştir? Bize lazım olduğu kadar vermiştir. Mesela dört yaşındaki bir çocuğa eğer Allah yirmi yaşındaki bir insana vereceği akıldan vermiş olsaydı çocuğun bütün hayatı azap içinde olacaktı. Üstü, başı, yıkanamaması, annesinin muhtaç olması değil mi? Ne kadar insan eziyet olacaktı. Ama aklının az olması ondan eziyeti gidermiş oldu. yirmi yaşında da aynı öyle. otuz yaş, kırk yaş değil mi? İnsan yaşadıkça, tecrübe ettikçe, akıl melekesini kullandıkça, efendime söyleyeyim bir de yaşı itibariyle onun aklı daha genç, delikanlı, daha ufaklardan daha üst plandadır. Demek ki Allah Celle Celaluhu her insana her devresinde aynı aklı vermiyor. Farklı farklı aklın da bir gelişme süreci var. Beden gelişti, fizik gelişti gibi aklın da. Ne diyor? Akıl bali diyor değil mi? Kim mükellef? Aklı bali olan kimse. Yani aklı tamamlanmış, buluğ çağına ermiş olan bir kimse ancak mükellef oluyor. Çünkü ondan öncesinde aklı yetmiyor. Demek akıl neymiş? Sınırlı. Göz sınırlı. Kulak sınırlı. Sınırlı. Peki sınırlı olan bir şeyle, bir aletle, enstrümanla sınırsız olan Allah Celle Celaluhu Hazretlerini nasıl görüp işitebileceksin? Hangi sağlamayla sağlamayla problem çözer gibi onu çözümleyebileceksin? La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul absar. Gözler onu idrak edemez. O idrak eder. Gözler idrak edemez. Biz birbirimizi bile idrak edemeyiz. Birbirimizin sadece dışını görebiliriz. Kalplerde olanı sadece kim bilir? Allah bilir. Celle Celaluhu. Kimse kimseyi ne yapamaz? Tam künhüne Vakıf olamaz. Demek biz sınırlıyız. Ben onlara şöyle söylüyorum. Allah'ı hesaba çekmeye kalkarsa bir insan, mesela Allah Celle Celaluhu güneşi doğudan doğuruyor, batıdan batırıyor. Sen de batıdan doğur, doğudan batır. Varsa böyle bir kuvvetin, İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'la konuşmasıdır bu. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde. Varsa böyle bir kuvvetin, kalk Mevla'ya karşı hesap yap. Senin öyle bir kuvvetin yok ki. Doğma zamanını belirleme kuvvetin yok. Hangi aileden doğacağını belirleme kuvvetin yok. Cinsiyetini belirleme kuvvetin yok. Değil mi? Sağlığını belirleme kuvvetin yok. Ekonomini belirleme kuvvetin yok. Efendim e, değil mi? Hayat konforunu, standartlarını belirleme kuvvetin yok. Yaşlanıp gencelmeye belirleme kuvvetin yok. Sen bir nefesine bile hükmetme kuvvetin yok. Sen hangi kuvvetle kalkacaksın da, değil mi? Hesap soracaksın veya karşı geleceksin.
Şimdi güneş misalini verince bile hocam hani doğudan doğuyor, batıdan batıyor diyoruz ya. E, bunlar şimdi buna göre tesadüf, rastgele, tesadüfen oluyor.
Ee,
Ulan yıllardır bu, binlerce yıldır hep tesadüf buradan doğuyor, buradan mı batıyor?
iklim.
E, yani bu hep böyle tesadüf, hiç mi bu taraftan gelmiyor?
İklimi var bir de. He. Yaz, kış. Ya.
Buradan bile insan azıcık akledince bunun bir idareci, bir düzen olduğu, düzen olduğu, kendi kendine olmadığını anlayabilir yani.
Yazı var, kışı var. E, tabii bir düzen, bir nizam var. Aynen. Hiçbir şey kendi kendine değil. Ve bizim de aklımız, gözümüz, kulağımız sınırlı. Bu sınırlı olmayı kabul etmek gerçeği kabul etmektir. Bu eziklik psikolojisi değildir.
Evet.
Senin gerçeği örtmeye, örterek bir ton ortaya koyduğun yalanlar eziklik psikolojisidir. Bu eziklik demek değildir. Bu gerçeği, hakikati kabul etmektir. İnsanoğlu sınırlıdır. Allah estaizu billah ne buyurmuş? Ve hulikal insanu zayıfa. İnsan zayıf yaratılmıştır. Zayıf yaratılmışız. Sen bu zayıf halinle ne yapamazsın? Sonsuz kuvvet ve kudret sahibi olan Cenab-ı Mevla Teala Hazretlerini ihata edemezsin. Çözümleyemezsin. Künhüne vakıf olamazsın. Batinen huvel evvel vel ahir ve zahir vel batın. Zatıyla batındır. Zatını göremezsin, duyamazsın. Ama eserleriyle her daim bütün zerratla beraber Mevla hep gözünün önünde. Eserleriyle, bütün zerratıyla, her sabahın her sabah doğan güneşle, her akşam batan güneşle, geceleri karanlıklarıyla, gündüzleri aydınlıklarla, mevsimlerle, o toprağa atılan ufacık bir tohum, onu hangi kudret o, o toprağı yarıp da o yumuşacık, incecik olan filizi o topraktan çıkartabilir? Hangi kudret? Sert olan o toprağı, değil mi? Biz toprağı çalı süpürgeleriyle sürmüyoruz. Çiftçiler toprağı neyle? Koca koca demir, çelik şeylerle sürüyorlar değil mi? Ama o sert toprağın içerisinden o filiz ne kadar narin, nazik o toprağı deler, yukarı doğru çıkar. Bunu yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Bütün dünya insanları bir araya gelseler, bütün hepsi bir sivrisineğin kanadını dahi yoktan var edebilirler mi?
Edemez.
Edemezler.
Şimdi hocam biz bu kadar anlatıyoruz anlatıyoruz. Onların e, çoğunun bize sorduğu sorulardan biri de şu. Her şeyi kim yarattı? Masayı, sırayı, insanı, ondan sonra hayvanı, kainatı kim yarattı? Her şeyi Allah yarattı diyoruz. Bu sefer şöyle bir soru soruyorlar. Her şeyi Allah yarattı. Peki Allah kim yarattı? Böyle bir soruları var.
Şimdi bu sorunun doğru cevabına şöyle gidebiliriz.
Bütün dünya insanları toplansa hiçbir şeyi yoktan var edebilir mi?
Edemez.
Edemez değil mi? Masayı yapan bile bunun ham maddesini alıyor, onlardan terkip ederek yapıyor değil mi? Binayı yapan da öyle, yolları yapan da öyle değil mi? Hı, bütün teknolojik aletleri yapanlar da öyle. Yani yoktan var eden yok değil mi?
Hatta hocam Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine bir üniversiteli genç gelmiş. Demiş ki ben de haşa Allah gibi yaratıyorum demiş. Haşa nasıl diye sormuşlar. Kavanozun içine bir toprak koymuş, kapatmış ağzını. Belli bir süre sonra içinden böcek olmuş.
Böcek olmuş. Ben yarattım demiş.
Ben yarattım demiş. Üstadımız <laughs> Efendi Hazretleri de o toprağı kim yarattı demiş. Yani ben ya senin yaratman için o toprağı da sen yaratacaksın.
Şimdi
Yoktan var edeceksin ki sen sebeplere sarılarak böceğin oluşunu şey yapıyorsun.
tabii yoktan ha,
Allah'ın sünnetullah'ına göre belli bir şeyde bu böcek oluyor zaten.
evet.
Hepsini yoktan yaratmak manasında kullanmış yani.
Yoktan bir şey yaratamaz.
Evet.
O zaman şöyle bir cümle kuruyoruz. Yoktan var edeni hiçbir şey yoktan var edemez. Anladık mı burayı?
Evet.
Yoktan var eden zatı başka bir zatın onu yoktan var ettiği düşünülemez. Ne zaman düşünürdük biliyor musun? Eğer biz bir şeyi yoktan var edebiliyor olsaydık bunu düşünebilirdik. Ama yoktan bak mahluk halik olamaz. Mahluk halik olamaz. Halik de mahluk olamaz. Çünkü mahluk halik ne demek? Halik ne demek?
Evet.
Bir şey yoktan yaratmak. Yoktan, yoktu ve yarattı. Biz mahlukuz, yoktan var edilmişiz. Yaratılmışız. Bütün insanlık toplansa yoktan bir şey var edemeyince anlıyoruz ki yoktan var edeni kimse yoktan var edemez. Halik olan Allah'tır Celle Celaluhu. Bütün mahlukat mahluktur. Bütün insanlar, cinler, bütün her, her hepsi gezegenler, hepsi de mahluktur.
Evet. Ne diyelim hocam, Allah-u Teala anlamayı, anladıktan sonra da iman etmeyi o ateistlere de Rabbim nasip etsin diyorum. Allah razı olsun, ağzınıza sağlık.
Amin. Amin.